Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber ee, Visual Studio derslerinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size Visual Studio'da, Visual Studio iki bin on Ultimate'de nasıl <clears throat> e, giriş paneli yapılır onu göstereceğim. Bunu sadece kayıt etme yöntemini falan kendi sitenizden falan yaparsanız üye ol falan, onları da ileride göstereceğim ama onları e, yapmak biraz daha zor bundan. Hemen yeni bir e, Windows Form Application oluşturun. Ben buna e, name'ini <clears throat> giriş paneli V B birinci ders diye adlandıracağım. Arkadaşlar şimdi girelim. E, ileriki derslerimizde daha böyle daha değişik şeyler, e, uzun zamandır da video gelmiyor onu da biliyorum. E, yarın video gelir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu arada şöyle bir şunu böyle formu bir ayarlayalım. İlk önce arkadaşlar formun her şeyini ayarlayalım. Evet. Text'i ne olsun? Text'i giriş paneli. Buraları da bir anlatalım. Şuradan böyle küçültebiliyorsunuz falan. Şuradan hemen ben arka planını siyah yapıyorum. Ben daha çok seviyorum siyah. Sonra e, ekleyeceğimiz şeyler arkadaşlar. İki adet label. Tabi dur, ben onları sonradan şey yapacağım. Şimdilik yazılarını bir yeşil falan bir şeyler yapalım. Yeşil var. Şöyle bir mavi yapsak. Aynen mavi. Birazcık da büyütelim. Büyütmeyi de arkadaşlar ben çok aradım. Font kısmında şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Kalın seçin. Ben bunu seçiyorum. Buradan da on dört falan yapın işte. Bu boyut yeter işte. Şurayı da biraz küçültelim. Hemen C T R L C C T R L V bir tane daha ekleyelim. Şöyle, şöyle şunları biraz yukarı çıkaralım. Evet şöyle. Sonra şunları adlandıralım arkadaşlar. Nerede bunun adı? Bu muydu lan? Bir dakika, bu değildi. Text'e. Sesim az geliyor olabilir, özür dilerim. <clears throat> Buraya kullanıcı adı iki tane şey yapacağız. Kullanıcı adı.
Böyle. Şuraya da şifre girelim. İlk başta e, dış şeyleri yapacağım, böyle dışını falan, böyle arka planını falan ayarlayacağım. Sonra kodlamaya geçeceğim. En son kodlama iki adet text box, şöyle text box, şunu yine fonta gelin arkadaşlar, şuradan kalın olarak yazsın, on derece yap, save print olarak yazsın. Tam da tutturduk. Şöyle birazcık uzatalım şurayı. Uzatalım. Sonra şunu C T R L C, C T R L V yapalım ve şuraya getirelim. Şunu da biraz küçültelim. Şimdi e, iki adet buton ekleyeceğiz arkadaşlar. Buton da şu zaten ikinci sırada iki adet. Bir tane daha. Evet, şimdi şunu küçültelim. Tam eşit yapalım istiyorum ben. Tam eşit sayılır. Şunu biraz daha küçültürsek. Böyle arkadaşlar, dışı böyle olacak. Şundan altlarına girelim. Text bir giriş, diğeri ise çıkış olacak. Şöyle <clears throat> çıkış diye adlandıralım. Şimdi gel kodlama arkadaşlar. Bunlarla bir işimiz yok. Giriş butonuna tıklıyorsunuz. Kodlama bölümü açılacak. Bekleyelim. Evet. İlk başta if komutunu giriyoruz. Sonra text box bir, text box bir nokta text, e, kodları ilk başta yazıyorum. Sonradan açıklayacağım arkadaşlar. Boşluk. Şöyle. Kullanıcı adımız ne olsun? Ee, giriş giriş paneli bir diye yapalım. Sonra bir dakika, den koyma, den koyma, bir dakika. Tekrar boşluk bırakalım. End text box iki text boşluk, şöyle şifremizde bir iki üç dört beş altı olsun arkadaşlar. Sonra <clears throat> buraya bir enter'a basıp M S G box Şöyle şunun içine tebrikler sisteme giriş yaptınız diye yazıyoruz. Sonra şuraya else kontrol M S G M S G box aç, şöyle hatalı kullanıcı adı veya şifre lütfen yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuralarda tamamlayalım. Şurada birkaç şey kaldı. Bir virgül boşluk M S G box information bir virgül daha boşluk, şöyle içine de e, tebrikler diye yazalım. Şuraya geldi. Bir virgül boşluk M S G M S G her zaman yanlış. Yukarı critical bir virgül daha boşluk, şuraya da hata. Evet arkadaşlar, kodlamamız bitiyor. Ee, şu çıkışı da yapalım. Close diye. Tamam, bu da bitti arkadaşlar. Şimdi kodlamamız tamam bitmiştir. Bir çalıştıralım bakalım çalışıyor mu? Evet, açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Kullanıcı adımız neydi? Bakalım hemen şuradan. Evet. Ee, giriş giriş panel bir bir iki üç dört beş altı giriş panel panel bir, şurada bir iki üç dört beş altı giriş. Tebrikler, sisteme giriş yaptığınız diyor arkadaşlar. Çıkışa bastığınızda çıkıyor. Şimdi kodları e, göstereyim, bir de yanlış gireceğim sonradan. Şimdi arkadaşlar burada if komutunu gibi ben bunun anlamını bilmiyorum. Fazla da bilmiyorum. Ben arkadaşlar videolarını falan izliyorum. Biz burada text box bir nokta text, yani diyoruz ki biz burada text box eklemiştik. Birinci text box'ta birinci text box'ın yazısı giriş paneli giriş panel bir e, ve e, ikinci text box'ın yazısı bir iki dört beş altı ise mes, e, mesaj kutusu açılsın ve oraya şunları yazsın. Tebrikler, sisteme giriş yaptınız. Bir virgül koyup e, o bilgilendirme, information bilgilendirme demek. M S G box style yani bilgilendirme mesajı.
Ee, sonra bir virgül daha, o da mesajın başlığı arkadaşlar. Sonra else komutunu girdik. Else eğer, yani eğer öyle değilse, başka bir şey girdiyse oraya. Yine e, mesaj kutusu açılsın. Hatalı kullanıcı adı veya şifre, lütfen daha sonra tekrar deneyin. Bir virgül so, e, tabi bunları şey bakarsınız. Sonra M S G critical, yani critical e, cri, ya her zaman şey crit, e, critical işte critical hata, sonra e, boşluk şey virgül boşluk hata kullanıcı şey mesaj başlığı da böyle. Kodlarımız böyleydi. Ee, çıkışta zaten close böyle yazınca çıkıyor zaten. E, güzel bir program oldu. Sonradan arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Ben yapamıyorum. Böyle şimdi deneyeceğim. Add Windows Project, Add Windows Form. Sonra şuradan Windows Form e, add diye ekleyelim. Sonra şuraya e, bunun adı neydi? Name'i ne? Bakalım. Name Form iki. Sonra buraya gelin arkadaşlar. Şuraya. Şuraya gelin. Bu doğru kullanıcı adı veya şifre girdiyse show e, formumuzun adı neydi? Form iki. Form iki diye yazalım. Böyle bir şeydi galiba. Şöyle eşittir de koyalım. Belki böyledir. Şimdi bir F beşe basalım. Hata verdi. Şöyle bir şey galiba. <clears throat> Ben fazla bilmiyorum bunu. Bir dakika, şöyle dibinde açalım. Şöyle. Burada form iki yazalım. F beşe basalım. Evet, çalıştı evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Açılıyor mu? Sonradan açtığımız şey. Giriş panel bir şifrede <clears throat> bir iki üç dört beş altı. Bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. İşte bir giriş yaptınız. İkinci şeyi açsana lan. Açmıyor. Evet. Orada hata veriyor. Tamam arkadaşım, şurayı silelim. Şurayı silelim. Şöyle bir şey deneyelim. Boşluk şöyle deneyelim bir şey. Form iki. Bir deneyelim, açalım. Açılmıyor niye? Tamam işte bunu sonradan ben size gösteririm. Böyle şey yazınca açılması lazım ikinci. Şey e, sonra gösteririm. Şimdi arkadaşlar şu hani şifre kısmında böyle şu şekilde çıkar ya yazılar. Nasıl nereden göstersem? Şuradan. Ee, şöyle miydi?
Bir dakika, nasıl onu unuttum ya. Ha, böyleydi. Alt ile yedi tuşuna basınca basınca şey, e, password işareti çıkıyor diyor. Onu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir yerden password change'ı bulun. Password change burada. Buraya gelin. <clears throat> Bunu yapın. Sonra enterlayın. Şimdi bakın arkadaşlar, yazdığım şeyler nasıl çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şey çıktı. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Giriş panel, böyle sallayalım, sallayalım, her şeyi sallayalım. Giriş dedik mi? Hatalı kullanıcı adı veya şifre. Lütfen daha sonra tekrar deneyin diyor arkadaşlar. Böyle bir program. Umarım işinize yaramıştır. Ee, Visual Studio iki bin on Ultimate'in indirme linkini aşağıda ver, vereceğim. Daha fazla istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bir dakikanızı bile almaz. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.